11. sınıftan 12. sınıfa geçen öğrenciler bu yazı nasıl değerlendirmeli? Bu kritik sorunun cevabını çok kısa bir şekilde ve net bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Bu soruya profesyonel şekilde cevap bulmak isteyenler videoyu sonuna kadar izlesinler. Fazla zamanınızı almayacağım. 11'den 12'ye geçiyorsun ve bunu iki ana başlık altında işleyeceğim. 11. sınıfa kadar çok iyi gelen tayfa öncelikle ne yapmalı? Haftanın 6 günü çalışıyoruz. 2 günü 11. sınıfa önem veriyoruz. 4 günü TYT'ye önem veriyoruz. Programlarınızı bu şekilde ayarlayınız arkadaşlar. İlk 2 gün 11. sınıfla alakalı iyi geldiğin için sadece tekrar ve soru çözüyorsun. Soru çözümü aşamasında kitapları merak ediyorsan da hangi kitapları almalıyım? Açıklamalar kısmına kitap önerilerini paylaştım. Oradan faydalanabilirsin. İlk 2 gün branşına ait derslerin soru bankalarından soru çözerken yanlış ve boş bıraktığın sorulara geri dönüşler sağlayarak o kısmı hallediyorsun. Ama inatla bir dersin konusuyla alakalı fazla yanlış ve boş bıraktığını görüyorsan bu konu eksiktir. O 2 günlük 11. sınıf çalışma kısmında bu konuyu da ekstra halletmeyi ihmal etmiyorsun. Bu şekilde 11. sınıf kısmını bir daha üzerinden geçerek mükemmel seviyeye çıkarabilirsin. Diğer 4 gün TYT ağırlıklı ilerliyorsun. Kendine uygun kanalları belirliyorsun. O kanallar üzerinden ilk kitaplarını alıyorsun. Her dersin ilk kaynağı da bu şekilde belirlenmiş oluyor. İkinci kaynakları da yine seviyene uygun olacak şekilde alıyorsun. Açıklama kısmındaki linkten faydalanarak tavsiyelerimi görebilirsin ve alabilirsin. İkişer soru bankasını tamamladın ve haftanın 4 gününü TYT'ye ayırıyorsun ve günlük ikişer derse odaklanıyorsun. Özel koçluk öğrencilerime hazırladığım programı da açıklama kısmına bırakmıştım. Kendi programımı yapamıyorum, sizin programınızdan faydalanmak istiyorum diyenlere tavsiyedir. Zaten kendi özel koçluk öğrencilerime 2 ay içerisinde TYT'yi bitirtiyorum. O program da aşağıda var. O programa yönelik de ilerleyebilirsin. Hayır, ben kendi programımı hazırlamak istiyorum diyenler de kendi programlarını hazırlayıp ücretsiz bir şekilde şu an ekranda çıkan nick üzerinden Instagram DM'den atabilir, değerlendirebilirim. Tavsiyelerde ücretsiz şekilde bulunabilirim. Ama ana mantık ne TYT çalışırken? Günlük 2 derse odaklanıyorsun. 2 dersin birer konusunu bitiriyorsun. Ertesi gün o konunun tekrarlarını ve soru çözümlerini yaparken başka 2 dersin konusunu çalışıyorsun ve bu döngü bu şekilde devam ediyor. Tekrar yapmadan, yanlış ve boşlarını analiz etmeden TYT'yi düzgün tamamlayamazsın. Eğer ki sen yazı bu şekilde tamamlarsan zaten şu ana kadar iyiydin. Daha da iyi olacaksın. 12. sınıfı da 12'de işleyerek muhtemelen derece yapacaksın. Bu mantık inanılmaz derecede işine gelir. Diğer tayfa Eylül'de sıfırdan başlarken bütün konuları yetiştiremeyeceğini anladığı o an sen çoktan onların önüne geçmiş olacaksın.
11'den 12'ye geçen iyi tayfa için önerilerim bu şekildedir. Şimdi gelelim 11'den 12'ye kötü gelenler ne yapmalı bu yaz? 11 kısmını bir at kenara, sen tamamen TYT çalışmalısın öncelikle. Neden? TYT'si kötü olup da AYT'si iyi olan bir öğrenci göremezsin. Neden? Zaten AYT'nin birçok temel konusu TYT aşamasında işleniyor. TYT ile ilgili haftanın 6 günü program yapıyorsun. Bir günü kendine yine izin veriyorsun. Tatil yapıyorsun. Haftanın 6 günü günlük 2 derse odaklanıyorsun. Az önce anlattığım mantıkla. 2 dersin birer konusunu bitirdin. Ertesi gün tekrarlarını ve soru çözümlerini yaparken başka 2 dersin konusuna ekstra odaklanıyorsun ve bu döngüyü konular bitene kadar koruyorsun. Yine eğer kendi programımı hazırlayamıyorum, sizin programınızdan faydalanmak istiyorum diyenler de açıklama kısmına çok uygun fiyata koyduğum kendi koçluk öğrencilerime hazırladığım programdan faydalanabilirler. Yine kendin hazırladığın programı Instagram DM üzerinden bana atıp yorumlatabilirsin. Sen TYT'yi yaklaşık 2 ayda veya 2,5 ayda bitirirsen, ki bu mantıkta bitiyor. Son bir ayda 11. sınıf kısmına çalışarak 12'ye o şekilde girebilirsin. O 11. sınıf kısmında ya hepsini bitirirsin ya da yarısını bitirerek girersin. Her türlü sana faydası olacaktır. Ama sen 11'e kadar iyi gelen tayfadan bir tık eksik çalışabilirsin. Çünkü zaten koskoca 3 yılı o şekilde geçirdiğin için bu da onun ufak bir bedeli olacak. Sakın moralini bozma. Kötü olman kötü olacağın anlamına gelmiyor. Bir anda toparlayıp ne seviyeye ulaşacağını bilemezsin. 12 yıldır bu işteyim. Ne öğrenciler gördüm. Sıfırdan bir yılda derece yapan. Evet arkadaşlar, dediğim mantıkla çalışmak daha iyi olacaktır sizin için. Eğer ki aklınızda soru kaldıysa yorum kısmına yazabilirsiniz veya Instagram DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalın.